Verdi.
Tarihi Kırkpınar güreşlerinde, Kırkpınar çayırında baş pehlivanlar final güreşi yapıyorlar.
Kasnaktan sonra paça oluyor.
Antalyalı İsmail Balaban ile İzmitlili Nedim Gürel pehlivanlar.
Uzak tutarak
Sanki sahada devlerin savaşı var gibi bir olay.
İzin vermedi Nedim Gürel.
Birçok pehlivanı yenerek bu finale kadar geldiler. Burada birinci olan altın kemeri kazanacak, büyük ödülü kazanacak. 600 yıldan beri bu çayır nice pehlivanlar gördü tarihler boyu. Ali Çolar, Koca Yusuflar, Kutdereli Mehmetler, Adalı Haliller, Çolak Mollalar, Hergeleci İbrahimler ve daha nicelerini nicelerini. Türk gibi güçlü sözünü tarihe altın harflerle yazdıran Koca Yusuf bu çayırda 25 yıl üst üste baş pehlivan olan Kattur Ali Çay'ı yenerek altın kemeri ve ünvanını elinden almış idi.
Sıyrıldı
Burada yenen pehlivan baş pehlivan olacak ve altın kemeri alacak ve büyük ödülü alacak.
Kendisini rakibinden ama
Bu güreşi güreş severlere hediye ediyorum bilhassa. Pehlivan olmak isteyen genç pehlivanlara bir hediyem olsun. Yusuf Hoca'nın YouTube'undan izleyeceksiniz.
Dalma teşebbüsleri sıklaştı.
Sürçülisan olur ise af ola. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yine aynısını yaptı. Boyundurukla yine iyi karşılık geliyor Nedim Gürel'den. Bu hamleleri daha sık yapmaya başladı İsmail Balaban. Biraz daha hareketli görünüyor. Müsabakada bu bölümde İsmail Balaban Nedim Gürel karşısında.